Cascais sahilinin lacivert suları, batmakta olan güneşin altın ışıklarında adeta ateş alıyordu. Her dalga, kıyıya vurdukça binlerce kristal parçası gibi parlıyor. Sahile inci taneleri serpiyormuşçasına bir görsel şölen sunuyordu. Rüzgar, okyanusun tuzlu nefesini Vila Branco'nun bahçelerine taşıyor. Burada sardunyaların, lavantaların ve begonvillerin baş döndürücü kokularıyla karışıyordu. Şık giyimli davetliler, mermer terasta zarif gruplar halinde toplanmıştı. Kristal kadehlerdeki porto şaraplarının kızıl yansımaları, kadınların pırlanta küpeleriyle yarışırcasına ışıldıyordu. Aralarında dolaşan hizmetkarlar, gümüş tepsilerde sundukları istiridye ve karides kokteylleriyle misafirlerin ihtiyaçlarını karşılıyordu. Her şey kusursuz bir zarafetle, yüzyılların verdiği bir sosyetik nezaketle yapılıyordu. Ben ise bu kalabalığın ortasında, yine de görünmez bir duvarın ardındaymışım gibi hissediyordum. Adım Leonor Vasconcelos ve benim yeteneğim, bu şık topluluğun asla anlayamayacağı türdendi. Bu bir kehanet değildi. Daha çok bir farkındalıktı. Sanki evren bana diğerlerinin göremediği ipuçlarını fısıldıyordu. Bir insanın gözlerinin derinliklerinde saklı korkularını okuyabiliyor. Henüz söylenmemiş sözleri duyabiliyor. Olacakları adeta hissedebiliyordum. Bu yetenek beni Cascais sosyetesinin en çok aranan, en çok korkulan figürü yapmıştı. O gece, havanın elektrik yüklü olduğunu hissetmiştim. Sadece yaklaşan fırtınadan değil, bir şeylerin, her şeyin değişmek üzere olduğundan emindim. Ve sonra o geldi. Thomas Duarte, kapıdan içeri adım attığında salondaki tüm enerjiyi değiştirdi. Koyu renk takım elbisesi, keskin çenesi ve hiçbir şüpheye yer bırakmayan bakışlarıyla tam bir mantık avcısıydı. Lizbon Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olarak ün yapmış, modern çağın sahte kahinlerini ifşa etmekte uzmanlaşmıştı. Davetliler hemen ikiye ayrıldı. Bazıları heyecanla bu karşılaşmayı beklerken, diğerleri endişeyle kadehlerine sarıldılar. "Demek ünlü Senhorita Vasconcelos sizsiniz," dedi alaycı bir tonla. Sesindeki küçümseyici ifade, bana adeta bir böcekmişim gibi bakmasıyla uyum içindeydi. Hafifçe gülümsedim. Bunu bekliyordum. Ve siz de her şeyin mantıksal bir açıklaması olduğuna inanan Profesör Duarte'siniz. Gözleri daraldı. Bilim, sizin gibi şarlatanların aksine, kanıta dayanır. Etrafımızdaki kalabalık nefesini tutmuştu. Sanki bir gladyatör dövüşünün başlangıç anıydı. Peki o halde, dedim sakince, size bir kanıt sunayım.
Yakınımızda duran genç bir kadına döndüm. Sofia de Bragança, ailesinin kayıp mücevher koleksiyonuyla ünlü bir sosyete güzeli. "Madam," dedim yumuşak bir sesle. "Şu an aklınızdan geçen soruyu biliyorum. Mücevherleriniz yarın sabah, hizmetçinizin yatak odasındaki ahşap kutunun gizli bölmesinde bulunacak." Sofia'nın gözleri fal taşı gibi açıldı. "Ama bu imkansız. O kutuyu defalarca aradım." Toms anında atıldı. "Bu basit bir tahmin değilse, o halde nasıl biliyorsunuz?" Yüzümde esrarengiz bir ifadeyle, "Belki de hizmetçiniz, sizin onu hiç fark etmediğiniz bir anda, sizi izliyordu" dedim. O anda, salonun diğer ucundan bir çığlık yükseldi. Sofia'nın kişisel hizmetçisi, yüzü bembeyaz olmuş halde koşarak uzaklaşıyordu. Thompson yüzündeki şaşkın ifade paha biçilmezdi. Ama hemen toparlandı. "Bu sadece bir tesadüf," diye ısrar etti. "Peki ya bu?" diye sordum ve cebimden küçük bir not çıkararak Toms'a uzattım. Notta şunlar yazılıydı. "Şu anda cebinizdeki saat tam olarak 9:47'yi gösteriyor. Ve bu akşam eve dönerken, Rua Augusta'da satılan son gazetede, çocukluk arkadaşınız Rodrigo'nun ölüm ilanını göreceksiniz." Thompson elleri titremeye başladı. Cebinden çıkardığı altın saat, tam da yazdığım saati gösteriyordu.
Bu.
"Bu bir hileden ibaret," diye bağırdı. Ama sesindeki güvensizlik herkes tarafından fark ediliyordu. O anda, dışarıda gök gürültüsü patladı. Fırtına beklenenden erken gelmişti. Yağmur, Villa Branco'nun büyük pencerelerine adeta hücum ediyordu. "Görünüşe göre," dedim sessizce, "bugün sizin için tesadüfler günü." Thompson gözlerinde, hayatında ilk kez gerçek bir şüphe belirmişti. O gece, her şeyin açıklanabilir olduğuna dair sarsılmaz inancı ilk kez çatlamıştı. Ve ben biliyordum ki, bu sadece başlangıçtı. Evet, bu şekilde devam ederek metni 5000 karaktere tamamlayabiliriz. İsterseniz devam edeyim ve hikayenin geri kalanını daha da detaylandırayım. Thompson iç çatışmalarını, Leonor'un geçmişini, Villa Branco'nun karanlık sırlarını ve bu ikili arasındaki gerilimi daha da derinleştirebilirim. Nasıl devam etmemi istersiniz?